Liman seyri, gemide en dikkatli olunması gereken süreçlerden biridir. Bu videoda liman öncesi hazırlıkları basit ve anlaşılır şekilde anlatacağız. Gerçek örneklerle bu sürecin neden önemli olduğunu birlikte göreceğiz. Seyir planı, kaptan ve birinci zabit tarafından detaylı şekilde kontrol edilir. Elektronik haritalar üzerinde rota, sığlıklar, trafik yoğunluğu ve manevra alanları incelenir. Örnek, İstanbul Boğazı geçişi öncesi rota üzerindeki dönüş noktaları ve hız limitleri tekrar kontrol edilir. Gerekirse alternatif limanlar ve acil durum rotaları belirlenir. Radar ve elektronik seyir yardımcı sistemlerinin çalıştığı kontrol edilir. Kağıt haritalar varsa ilgili bölge işaretlenir ve güncellenir. Örnek, limana yaklaşırken radar üzerindeki hedef ayrımı net olmalı. Özellikle gece veya sisli havalarda. Halatlar, vinçler, babalar ve çarmıhlar kontrol edilir. Baş ve kıç manevra istasyonları hazır hale getirilir. Örnek, liman manevrası sırasında baş vinçteki halatın kopması ciddi gecikmelere yol açabilir. Güverte aydınlatmaları ve telsiz sistemleri test edilir. Tüm personel liman seyri planı hakkında bilgilendirilir. Her görevli kendi pozisyonunda ne yapacağını net şekilde öğrenir. Örnek, bir gemide baş güvertede görevli zabit halat atımı sırasında telsizle sürekli iletişimde kalır. Acil durum prosedürleri hatırlatılır. Dümen arızası, makine durması gibi. Ana makine, yardımcı makineler ve dümen sistemleri test edilir. Baş pervane ve kıç pervane kontrol edilir. Örnek, rüzgarlı bir günde yanaşma sırasında baş pervane çalışmazsa, römorkör desteği gerekebilir. Yakıt ve yağ seviyeleri gözden geçirilir. Liman otoritesiyle telsiz üzerinden iletişim kurulur. Pilot alma noktası ve zamanı netleştirilir. Örnek, İzmir Limanı'na girişte, pilot alma noktası genellikle körfez girişindedir. Zamanlama çok kritiktir. Pilot merdiveni hazırlanır, güvenliği kontrol edilir. Tüm sistemler son kez kontrol edilir. Köprü üstü ve güverte ekipleri telsizle hazır olduklarını bildirir. Kaptan, hazırız komutunu verir ve liman seyri başlar. Örnek, gemi, römorkör eşliğinde yanaşırken her ekip kendi görevinde tam odaklı çalışır. Liman seyri öncesi hazırlıklar, geminin güvenliğini ve operasyonun başarısını doğrudan etkiler. Bu süreçte disiplin, iletişim ve teknik bilgi bir arada yürütülmelidir. Unutmayın, iyi bir hazırlık, sorunsuz bir liman operasyonunun anahtarıdır.